Merhaba çocuklar. Balıklar nasıl yüzer deneyine hoş geldiniz. Bugün balıklar nasıl yüzermiş onu öğreneceğiz. Su dolu bir tane kabım var. Aa, burada ne var? Burada da balonlar var. Aynı balık gibi. Evet, pembiş köpeğim de burada. Evet çocuklar, şimdi böyle su dolu bir kap alıyoruz. Bir tane balonumuzu diye şişiriyoruz. Daha sonra balonumuzu şişirdiğimiz balonu ağzını kapatıp üzerine böyle balık resmi yapıyoruz. Sonra bir tane balonumuzdan içine de su koyuyoruz. Bunun içinde su var çocuklar. Sonra gene böyle balık resmi yapıyoruz. Sonra bunları ikisini bir tutup su dolu kabımızın içine atıyoruz. Bakın. Su, içi su dolu balon dibe çöküyor. Ama şişirdiğim hava, o içinde hava var. Çünkü üf diye üflüyorum ya. Bu da havada kalıyor. Bu dibe çöktü su olan. Bu havada kalıyor. Neden biliyor musunuz çocuklar? Çünkü balıkların yüzgeçlerinin içinde hava vardır. Bu hava sayesinde balıklar kesinlikle dibe batmaz. İstedikleri zaman dibe inerler. Ama bu şekilde direkt batmazlar. Ve o hava kabarcıkları balıkların iyi yüzmesini sağlar. Evet çocuklar, bugünkü deneyimiz de bu şekildeydi. Bakalım başka ne deneyler yapacağız? Başka neler yapacağız? Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.